İyi günler arkadaşlar. YouTube kanalımda yeniden sizleri hoş gördüm. Yine sizlere yepyeni bir video ile geldim. Ada Masalı'nda aşkları parlayan Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan harika görüntüleri sizlerle bölüşmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar, eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bizleri takip etmeyi, yepyeni videolardan anında ve ilk haberdar olmak için zil tuşuna açık koymayı unutmayın. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan harika görüntüler gelmeye devam ediyor. Hayranlarını bir hayli sevindirerek beraber fotoğraflarını sık sık paylaşan ikili ilişkilerinin evliliğe doğru gittiğini ispatlamış oldu arkadaşlar. Yazlık evi aldılar ve yazlık evinden yeni fotoğraflar gelecek arkadaşlar. Yakın zamanlarda sizlerle bölüşeceğiz. Bugünlük bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.